Burası gayet güzel oldu.
Tekrardan bir marka değeri de olacak aynı zamanda.
Evet, yükselir.
Tek Bursaspor var şu an.
Sizler de dışarıdan geldiniz. on bir kardeşimize de tekrar hoş geldiniz. Şehrimize hoş geldiniz. Kulübümüze hoş geldiniz diyorum. Ben hocamıza ve kaptanımız da başta olmak üzere teknik ekibimize de şimdiden daha başarılar diliyorum. Tabii ki kulüp başkanımıza aynı şekilde. Bizler sizlerin yanındayız. Kent halkı olarak burada bu statta belki daha önce e, çıkıp oynamamış olanlarımız vardır ama kırk iki bin ortalama değil mi? kırk bin, pardon, kırk bin ortalama.
kırk bir bin civarı.
Evet, kırk bir bin civarında ortalama seyirciyle oynayan dünyada sayılı kentlerden bir tanesi Bursaspor taraftarıdır. Yani herhalde dünyada saysanız kaç tane bir elin parmakları var mı yok mu kırk iki bin civarında, kırk bir bin civarında sürekli seyirci oynayan belki o civardadır yani. Ama Türkiye'de de herhalde bir ya da ikiye e, oynuyoruz böyle. Onun için Bursaspor taraftarı da Bursaspor'a sahip çıkan, Bursaspor'a destek veren, Bursaspor aidiyetini bilen ve onu her zaman her halükarda e, yaz, kış, yağmur, çamur demeden destekleyen bir taraftarı var. Onun için sizler sahada, onlar tribünde on ikinci kişi olarak, on ikinci oyuncu olarak sürekli sizlere destek verecek. Bizler de sizlerle ilgili yönetim kurulumuzun başkanı olan Enes kardeşime ve diğer yönetim kurulu üyelerimize onların yanında olarak, kent yöneticileri olarak, bir belediye başkanı değil sadece, ben bir abiniz olarak, büyüğünüz olarak da, bir Mustafa Bozbey olarak da her zaman yanınızdayız. Maddi manevi yanınızdayız. Çünkü ben Bursasporluyum. Yani sizler daha doğmamıştınız ama biz Bursaspor'da o eski Atatürk Stadı vardı. Belki bilenlerimiz var. Orada çocukluğumuzda bilye arabasıyla e, karton götürür, karton satardık. Ve son on beş dakika kapılar açılırdı eskiden. Son on beş dakika kapılar açıldığında para yoktu. Giremezdik maça ama Gürolları, Tezcanları belki hayalen duymuşuzdur ama onları seyreden biri. on beş dakika girer hem maçı izlerdik. Aynı zamanda yalvarırdık, abi atma kartonları ne olur toplayalım diye kartonları toplar, on beş gün sonraki maçı hazırlardık. Yani ama hem maçlar daha sonra tabii durumumuz oldu. Maçlara sürekli gitmeye başladık. Bursaspor'a maddi manevi destek vermeye başladık. Kötü bir süreç geçirdi şampiyonluktan sonra. Ama halen daha biz o şampiyon takımın e, hayalini yaşıyoruz. İnşallah İki sene sonra ki Enes Başkan bu konuda hepimizden daha heyecanlı, biliyorum ben ona. Ee, yine Süper Lig yolunda müthiş ile, e, adımlar atan ve bu yolculuğu hep birlikte yaşayan bir Bursaspor ve Bursaspor taraftarları olarak inşallah o Süper Lig'de bu takımı göreceğiz. Sizlerin büyük katkılarıyla bunu başaracağız. Önümüzdeki sene de inşallah hiçbir aksilik olmadan, kazasız belasız şampiyon olarak bir üst lige çıkıp Bursa, Bursa taraftarlarını, Bursa'yı ve Burs-, Bursa'nın geleceğini inanılmaz şekilde sizler güzelleştireceksiniz diyorum. Onun için katkınız çok önemli. Sahada vereceğiniz mücadele çok önemli. Ee, ve dökeceğiniz o alın teri çok önemli. Zaten bunu yapacak kapasitedesiniz. Ve on bir arkadaşımızla, kardeşimizle beraber bir önceki, e, se-, geçen seneden de kalan, gelen kardeşlerimizle inanıyorum ki bu başarıyı hem sahada hem de aynı zamanda bizi dışarıda temsil ederek, Bursa'yı temsil ediyorum, Bursaspor'u temsil ederek bunu sağlayacaksınız. Sizlerin her birinize güveniyoruz. Ben de bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da sizlerle her zaman gurur duyacağımı özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü sizlerin bizleri, Bursaspor'u ve Bursa'yı bir başka şehre gittiğinizde, bir başka yere gittiğinizde orada en iyi şekilde temsil etmeniz demek Bursalılara gurur verecektir. Onu bilesiniz. Bursalıları onurlandıracaktır. Ee, onu özellikle belirtmek istiyorum. Onun için sizler artık Bursalısınız. Sizleri Bursalı olarak görüyoruz biz. Ve, e, sadece Bursasporlu değil, Bursalı olarak görüyoruz. Bu anlamda tekrar başarılar diyorum size. Şimdiden daha kutluyorum. Yürekten kutluyorum ve sizin her birinizi alkışlıyorum.
Başımızı dik yaptınız. Bunu da hep sahada sizlerin mücadelesi en başta bunu sağladı. Ee, başkanımızın da dediği gibi on bir yeni futbolcu kardeşimiz aramıza geldi. Ee, gelenlerin her birinde kariyeri, geçmişi belli. Ee, sahadaki arzuları belliydi. Ee, kimisi zaten Bursaspor'un evladı. Ee, kimisi de o aidiyet duygusunu sahada sonuna kadar verecek kardeşlerimiz zaten geldi. Ee, bizim yönetim kurulu üyeleri olarak e, taraftarlarımızın da içindeyiz. Onların da kanaati inşallah yine aynı şekilde bu sene hedefimize hep beraber ulaşacağız. E, tabii şeytan vesvese veriyor sürekli, diyor ya bir kişi daha alalım, iki kişi daha alalım, şunu da alalım. Ya böyle bir şey, böyle bir şeyin garantisi olamaz ama herkes oturduğu zaman burada, e, eminim ki şampiyonluktan emin bir şekilde, e, ve kendine güvenerek bu mücadelede olduğunu en iyi şekilde biliyor. Bu bizim için büyük bir güç öncelikle. E, tabii sahanın içinden ziyade sahanın dışında da çok büyük bir mücadele var. Bu mücadelenin en büyük unsurlarından, kahramanlarından biri de değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız. E, işte demin de, e, Tesisimizin etrafındaki gerek yeni otopark alanımız, gerek yeni futbol okulu alanımız ve diğer yaptığımız projelerle ilgili de her konuda Büyükşehir Belediyesi Meclisimizle birlikte Sayın Başkanımız hep yanımızda oldu. Kendisine ben huzurlarınızda e, sezonun başlamasına iki gün kala e, hem bizi ziyaret ettiği için, davetimize icabet ettiği için hem de her konuda yanımızda olduğu için kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyorum. E, tabii Bursa, e, Bursa, Bursalıların Bursaspor en büyük markası, e, marka değeri. Bu noktada çok ciddi anlamda aidiyet hisseden e, taraftarlarımız var. Başkanımız da onlardan bir tanesi. Biz öyle görüyoruz. En başta bir Bursaspor taraftarı zaten. O yüzden e, bizim de burada içinde bulunduğumuz durumu en iyi anlayan insanlardan bir tanesi. İlk günden itibaren hep istişarelerimizi hiç kesmedik. Hep devam ettirdik. Sağ olsun bugün de gerek mali anlamda gerek e, sizlerin sayesinde sportif anlamda güzel noktalara doğru gidiyoruz. E, hem taraftarımıza hem e, bizler hayaller kuruyoruz. Hayal kurmak önemli. E, umut olmazsa, inanç olmazsa hiçbir şeyin de bir anlamı yok. Yani hedefsiz bir şekilde günün geçtiğini düşünün. Paranız olsun, pulunuz olsun ama bir amacınız yok yani. Çok bir anlamı da olmaz. Bizim bir hedefimiz var, inancımız var, şehirde bir birliktelik var. İnşallah bu sene de bizim eee, en başta sizlere Allah'tan kaza bela gelmesin diyorum. Güzel bir şekilde inşallah sezonu tamamlayacağımızdan en ufak bir şüphemiz yok. Tekrardan eee, pazar günü başlayacak olan bu lig maceramızda hepinize, hepimize Allah kolaylık versin diyorum. Allah birbirimize e, mahcup etmesin diyorum. E, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına da hepinize e, tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum.
Hocam sen ne söylemek istiyorsun? Ya yeni yeni gelen.
İlk maçlar her zaman zor geçer. Sistemin oturması biraz daha vakit alabilir. İşte bunu üst tarafta da görüyoruz. Ama yönetim üzerine düşeni yaptı. İstediğimiz bütün oyuncular alındı. Dış transferde kalmasını istediğimiz oyuncularla sözleşmeler imzalandı. Biz de sorumluluğumuzun farkındayız. Onlar da sorumluluklarının farkında. İnşallah Malatya maçıyla galibiyetle lige başlayacağız. Sezon sonunda da inşallah hedeflenen üst ligde hep beraber olacağız. Bu konuda herkes rahat olsun. Çünkü gerçekten ne istediğini bilen, ne yapmasını gere- ne yapması gerektiğini bilen bir oyuncu grubuyla çalışıyoruz. Bunun için de hepinizin huzurunda oyuncularıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok verimli bir kamp süreci geçirdiler. E, aidiyet duyguları da yüksek. İnşallah buraya galibiyetle pazar günü döneceğiz.
Ee, Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız hoş geldiniz. Ee, Enes Başkanım, siz de değerli büyüklerim, yönetici kardeşlerim, abilerim. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada desteğinizi her zaman hissediyoruz. Bunu geçen seneden beri burada çok fazla hissettik. Ee, geçen seneden gelen bu pozitif havayı bu sene yeni gelen abilerimiz, yani bu, gelen, bu sene yeni gelen kardeşlerimizle beraber ee, Çok güzel bir şekilde devam ettireceğimize inanıyorum. Çünkü yolun sonu bu şekilde şampiyonluğa ulaşması lazım. Başka düşüncemiz, başka inancımız yok.
Geçen sene abiler geliyordu, bu sene kardeşler geliyor.
Ben biraz, biraz, biraz oraya, biraz, biraz, biraz dediğim sürçtü başkanım.
<laughs> Yaş küçüldü biraz.
Biraz geçen seneye gittim galiba. Ee, vardı abilerimiz aramızda. Ee, şimdi kardeşlerimiz var. Hep beraber güzel bir uyum içindeyiz. Bunun sonunda şampiyonlukla taçlandırmak zorundayız.
İnşallah.
İnşallah sonunda şampiyonluk olur.
İnşallah.